Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda paket açılımı yapacağız. Yine Beyblade alışverişim. 3 adet parça, 3 adet farklı satıcıdan Beyblade'ler. Bir de başka bir şey, onu açalımda görürsünüz. Şimdi hemen rastgele şunu açasım var. Hemen şunları köşeye koyayım. Şuradan açalım. Allah. Şöyle bir parça. Bu hangisi? Tamam, anladım ben. Hızlı açınca görürsünüz o parçalar. Anladım. O zaman şuradan hafif bir çizik atalım. Çünkü Beyblade toplu değil, ayrı parçalara şey yapmış. Evet, artık görüldü. Şöyle orijinal Takara Tomy marka bir adet Rock Leon. Bir fake değil. Yani bana öyle dendi. Bakarız şimdi. Şuradan. Bu arada tuğlunu da koymuş. Beyaz tuğ Takara Tomy marka çok güzel oldu. Şöyle. Gerçekten güzel. Döküm hataları yok. Bu da orijinal Takara olduğunu belli ediyor. Ama içinde kod yok galiba. Evet, kod yok. Bitfekmiş. Neyse, çaktım. Bir şey olmaz. Şöyle. Evet, altı bir tık hasar görmüş. Neyse, sıkıntı yok. Hemen birleştirelim. Şöyle gözüküyor. Bence çok güzel görüntüsü var. Şu performans ucu bir tık değişik hasar almış galiba. Beyaz tuğ çok güzel oldu. Hemen onu arka plana koydum. Şimdi şunu al açalım. Bir Rock Leon'du. Diğer ikisini ben de biliyorum. Ve bunu bildim. Açınca görelim. Açalım da görelim. Bunu elimle yırtabilir miyim? Çünkü bu hasar görebilir. Neyse ya, şuradan gir. Bir şey olmaz. Allah'ım. Sağlam paketlenmiş. Buradan Ha gayret açıyoruz. Açtım. Evet. Zaten başından anlaşılıyor. Hemen şuradan hafif bir çizik atalım. Ama plastiğe zarar görmemesi lazım. Nasıl açabiliriz ki? Şuradan. Tamam. Ha gayret. Ben başı kurtardık. Şuradan aga açılmıyor. Her yerini yırttım. Ha gayret. Heh, çıktı. Bu da yine otantik TT marka. Bir Takara Tomy String Launcher. Bu arada hissiyatı çok güzel. Hemen Rock Leon'u atalım. Böyle gözüküyor. Şu parçaları yine şuraya atalım. Çok güzel. Hissiyatı güzel. Midfake'in başı kopuyor ama bu orijinal TT olduğu için kopmaz diye düşünüyorum. O da kopmaz dedi. Doğru kullanımda kopmaz büyük ihtimalle. Şöyle adresi göstermeden. Dur ben çıkarayım. Allah çıkardım. Bu da böyle. Şimdi bunu şöyle şuradan. Aga inşallah Beyblade'e çizik attım gibi hissettim ama. Evet burada. Bunu kadar da sarmış. Ve görmüş olduğunuz gibi Rock Orso. Bu da yine çok güzel görüntüye sahip. Hemen bunları bir sağda görelim. Bunda tuğlu çıkmadı ama hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle sağı şey yaptım. Tamam. Bu böyle uzunluğu yaklaşık bayağı uzun. Şimdi bir Rock dönüş testine bakalım. Bir tık hızlı çekelim. Hissiyatı cidden çok güzel. Bir de Rock Orso'nun dönüş görüntüsüne bakalım.
Bir sefer hızlı çekelim. Cidden hissiyatları güzel. Öyle hoş geliyor. Bu arada Orso'nunkine bakmadık. Bunun ana bu hız fazla sıkılmış. Tamamdır. Bunun face koduna bakalım. Var mıymış? Evet, P kodu var. Gözükür mü bilmiyorum ama gözükmüyor, evet. Sıradan. Enerji ringinde 4 yazıyor. Rock demirinde bir kodu göremedim ama sıkıntı yok. Tüyleri vesaire çok güzel. Hele şu beyaz tuğ çok işime yarar. Hemen şöyle bir dönüş. İkisini bir çarpıştıralım. Rock Leon vs Rock Orso. Bu Rock Leon sanırım mid fake'miş. Mid hız çekelim ha. Galiba mid fake'miş Rock Leon. Face kodunu göremedim. Ve video sonunda bir tekrar bakarım. Bu arada ipli atıcı çok güzel. Hissiyat filan Rapid'lerin ki böyle olmuyordu. Hissiyatı falan. Çok güzeller. Ve Rock Leon kazandı. Şimdi video bu kadardı bu arada. Şimdi aldıklarım böyle. Görüntüleri belki detaylı görmeyen olur falan. Böyle. Rock Orso ve Rock Leon. Bunun performansı bir tık hasar görmüş, kötü bakılmış. Bu da ipli Launcher. Gingka'nın String Launcher'ı. Şimdi bir tekrar bir Leon'un face koduna bir bakmaya çalışayım. Çünkü olması lazım. Adam bana MF mi dedim. Mid fake değil dedi. Orijinal TT dedi. Evet, her satıcıya güvenmeyecekmişsiniz bu arada. Ha hayır, 0 veya O kodu var, gördüm şimdi. Ya bir tekrar bir detaylı bakayım. Işıkla bakmam lazım. Yani döküm hataları falan yok. Ya bence de orijinaldir ama o mu yoksa o boşluk mu tam göremedim. Onu bir flashla bir ledle bir tekrar bakmam lazım. Dediğim gibi bence çok güzeller. Tuğlu falan daha güzel. Şöyle bir Beyblade'leri tekrar bir ortaya koyayım. Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.